Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz Karahanlıların ikinci bölümüdür. İyi seyirler dilerim. Satuk Buğra Han Müslüman olduktan sonra çocuklarını da İslami kültürde yetiştirmeye başladı. Çocuklarına hem Türk hem Müslüman isimleri koydu. Yani iki isimlilerdi. Tunga İlik ismindeki ilk oğluna Musa ismini vermiş, Baytaş Arslan'a da Süleyman ismini vermişti. dokuz yüz elli beş ya da dokuz yüz elli altı yılında Kaşgar'da Artuk denilen yerde vefat etmiştir ve orada defnedilmiştir. Yerine önce büyük oğlu olan Musa Tunga İlik başa geçmiştir. Ne kadar başta kaldığı tam olarak bilinmemektedir. üç ila sekiz ay başta kaldığını tahmin ediyoruz ve kaynaklara geçen bir faaliyeti de olmamıştır. Ve dokuz yüz elli altı yılında Baytaş Arslan Han başa geçmiştir. Baytaş Arslan Han'la birlikte Karahanlılar yeni bir düzene girdiğini görüyoruz. İslami bir düzendir. Ayrıca Arslan Han üçlü bir politika benimsemiştir. İkisi dış, biri iç politikadır bunların. İlk önce iç politika ile başlayalım. İç politikada babasının başlattığı Türklerin İslamlaştırma projesini kendi devrinde de devam ettiğini görmekteyiz. altı yüz altmış altı yılında iki yüz bin çadırlık Türk ailesinin Müslüman olduğunu kaynaklarımız bize yazmaktadır. Ve halk iki isim almaya başlamıştır. Biri Türk, diğeri de İslami bir isimdir. Yani melekler, peygamberler gibi bir isimdir. Bu politikayı başarıyla yaptıktan sonra dış politikaya kendini adamış oldu. Bu da Uygurlardan kalan Maveraünnehir ve Horasan politikası oldu. Bu politikayı açıkladıktan sonra şöyle söylediği rivayet edilir. Biz Türkistan Uygur Devleti olarak Maveraünnehir ve Horasan'ı alacağız dediği rivayet edilir. Bunun için Maveraünnehir için Samanilerle, Horasan için de Gaznelilerle savaşmayı göze almıştır. Ve ilk politikası Maveraünnehir'i ele geçirmek olacaktı. Maveraünnehir'i istemesinin nedeni buraya hakim olan açlık ve kuraklık çekmemesidir. Peki Maveraünnehir'i anladık. Horasan neden istiyordu peki? Horasan bölgesi dağlık ve engebelik bir alandı. Ama Türk boylarının iskanı için çok önemli bir yerdi. Çok önemli bir noktaydı. Ve Türk boyları da burada çokça iskan ediliyordu. Yani bu bölgeyi ele geçiren buradaki Türk boylarından çokça asker kendilerine katabileceklerdi. dokuz yüz yetmiş yılında Baytaş Arslan Han öldü ve yerine Ebu Hasan Ali geçmiştir. Türkçe ismiyle babasının ismi gibi Arslan ismini kullanmıştır. İslami ismi Ali'dir. Ebu Hasan ne demektir? Hasan'ın babası anlamına gelmektedir. Hasan'ın babası Ali, yani Ebu Hasan Ali demektir. dokuz yüz doksan sekiz yılında vefat etmiştir. Döneminde babasının politikasını devam ettirdiğini görüyoruz. Ve döneminde Maveraünnehir'in önemli bir şehri olan Fergana'nın alındığını görmekteyiz. Ve Karahanlılara ait bulunan ilk para Ebu Hasan Ali dönemine denk gelmektedir. Bu sikke gümüştü. Bu da devletin ekonomik olarak ortalama bir seviyede olduğunu göstermektedir. Ve ayrıca Ebu Hasan Ali ülkesini ikiye ayırdığını görmekteyiz. Ama resmiyette değil, fiiliyattadır. Şu şekildedir. Eski Türk Devlet Teşkilatı'nda sıkça gördüğümüz bir şeydir bu.
Kendisi Büyük Hakan olarak doğuda, kardeşi Kılıç Buğra Han Harun da batıda Yabgu seviyesindedir. Ufak bir bilgi, Türk tarihinde doğu ve güney her zaman için Büyük Han'ın, batı ve kuzeyde Yabgu'nun yönetiminde olmuştur. Bu bölünme devletin zayıfladığı için değil, aksine güçlendiği için bir bölünme gerçekleşmiştir. Merkezin yükünü hafifletmek için bir bölünme gerçekleşmiştir. Kılıç Buğra Han Harun, Karahanlıların Maveraünnehir politikasını gerçekleştiren kişidir. Şöyle ki dokuz yüz doksan yılında İksicab'ı alıyor. dokuz yüz doksan iki yılında Semerkant ve Buhara'yı alıyor. Samanilerden bazı kaynaklara göre Karahanlıların bu ilerleyişi Samaniler içinde bulunan bazı Türk komutanların saf değiştirmesinden dolayı etkili olduğunu söylemektedir. Samaniler eski gücünde değildi ve Türk komutanlar da hem Türk hem de güçlü bir devlet olan Karahanlılara sırtını yaslayarak kendilerini güvence altına almak istemişlerdi. Bu da Karahanlıların Maveraünnehir içinde kolayca ilerlemesine neden olmuştur. Buna örnek olarak dokuz yüz altmış üç yılında Alptekin'in Gaznelileri kurmasını örnek verebiliriz. Batı'da bunlar olurken Doğu'da Büyük Han dokuz yüz doksan sekiz yılında vefat etmiştir ve yerine Ebu Nasır Ahmet geçmiştir. Türk ismiyle Togan Han. bin on altı bin on yedi yılına kadar tahta kalmıştır. Bu arada Kılıç Buğra Han Harun'un vefat tarihi belli değildir. Ama şunu bilmekteyiz ki Togan Han başa geçtiğinde batı tarafına kardeşi Nasır bin Ali'yi atamıştır. Türk ismiyle İlik Han. Nasır bin Ali devrinde Karahanlıların Maveraünnehir politikasını tamamladığını görmekteyiz. dokuz yüz doksan dokuz yılında bu politika tamamlanıyor. Şöyle ki dokuz yüz doksan sekiz yılında iki tane taht değişikliği oluyor. Birincisi Batı Karahanlıların yani Nasır bin Ali'nin başa geçmesi. İkincisi de Gazneli tahtına Sultan Mahmud'un geçmesidir. Gazneli Mahmud Nasır bin Ali ile anlaşıp Samanileri fiilen ortadan kaldırıyorlardı. Savaşın sonunda Maveraünnehir Karahanlılara, Horasan'da Gaznelilere kalıyordu. Samaniler dokuz yüz doksan sekiz yılında fiilen, bin beş yılında da resmi olarak yıkılmaktadır. Samaniler yıkılınca Ebu Nasır Ahmet halife tarafından tanınmaya başlanıyor. Bu da Karahanlıların halife tarafından Müslüman bir devlet olarak kabul edildiğini göstermektedir. Bu sırada üçüncü bir büyük güç doğmak üzereydi. Bu güç iki devletin de zamanla sonunu getirmiştir. Bu güç Selçukoğullarıydı. Yani Büyük Selçuklulardı. Selçukoğulları bu zamanda Samanilerin kendilerine verdiği yurtluklarda yaşıyorlardı. Ama bu yurtluklar kendilerine yetmemeye başladı ve Samaniler yıkılınca toprakları iki büyük devlet tarafından işgal edilmiştir. Samaniler yıkılınca Samaniler içindeki komutanlar da Selçukluların yanına gitmeye başladı.
Eğer Karahanlı veyahut da Gaznelilere giderlerse öldürüleceklerini iyi biliyorlardı. Bu yüzden de Selçukluların safına geçmişlerdi. Selçukluların ilk kurulduğu zamanlarda güçlü olmasının sebebi buydu. Karahanlılar Maveraünnehir'i alsalar da Horasan'ı da istiyorlardı. Bu yüzden Nasır bin Ali Sultan Mahmud'un Hindistan'a yaptığı seferleri fırsata çevirmek istedi ve Horasan'a saldırdı. Her saldırdığında Sultan Mahmud Hindistan seferinden sonra bu saldırıları püskürtüyordu. Bu olaylar olurken Selçukoğulları da Horasan'a yerleşmeye başlamışlardı. Sultan Mahmud Selçuklulara resmiyette yurtluk vermedi ama buraya yerleşmelerine de göz yumdu. Çünkü Selçukluları yanında askeri olarak görmek istiyorlardı. Bu yüzden de buraya yerleşmelerine göz yumuldu. Bu sırada Karahanlılar da birbirine düşmüşlerdi. Çünkü Büyük Han kendi isteği dışında yapılan ve başarısız olan Horasan seferleri yüzünden Nasır bin Ali'yi değiştirmek istedi ve Doğu ve Batı Karahanlılar birbirine düştü. En sonunda Gazneli Mahmut bu olaya el atıyor. İki hana da ikiniz de kardeşsiniz, ikiniz de Türk ve Müslümansınız, savaşmaya gerek yok demişti. Aslında Gazneli Mahmut'un yaptığı ilginçtir. Çünkü iki Karahanlı ordusu birbirine girdiğinde üzerlerine çullanıp Karahanlılara son verebilirdi. Ama bunu yapmadı. Çünkü iki devletin de sınırında büyüyen bir tehlike vardı: Selçuklular. Sultan Mahmut, Selçuklularla mücadele edebilmek için Karahanlı desteğinin ne kadar önemli olduğunu çok iyi bilmekteydi. Bu yüzdendir ki iki kardeşi de barıştırıp bin yirmi beş yılında Turan illeri paylaşılması anlaşmasını imzaladılar. Bu anlaşmayla iki devlet de Selçukluların büyümesinin önüne geçmeye çalışacaktı. Bu haftalık konumuzun sonuna geldik. Haftaya Karahanlıların üçüncü bölümünü yayınlanacaktır. Görüşmek üzere.